He?
Sana adam gibi.
Hatalıysa yapmayacaksın dayı, yapmayacaksın.
Yaptık oğlum, öleyim mi? Öldür oğlum, Öldür beni.
Öl, öl. Öl.
Sen öl.
Ben niye öleceğim dayı?
Ben niye öleceğim? Bak, bak.
He? Elini çek.
Ya oğlum git.
Elini çek.
Bak, git başımdan.
Bana öyle dokunma.
Git başımdan.
Sen git ya, ben de gireceğim.
Git başımdan.
Anama avradımı direkt küfür.
Her zaman gittiğimiz U dönüşü yaptığımız yer. Oradan U dönmesi benim, U dönüşü olması benim suçum değil. Ya karayollarının ya o oraya tabelaya koyan trafiğindir. Benim değil. Ben oradan yıllarca, günlerce, aylarca geçtim. Ben Gebze'den Yalova'ya işte o malum olayın yaşandığı yere malzeme getirdim. Zaten o malzemenin bende olması da beni biraz frenledi. U dönüşü dönmek için kendi gardımı aldım. Yolda bekledim. Trafik biraz yumuşadı, rahatladı. Tam o arada yaklaşık dört yüz elli metre, beş yüz metre kadar bir tane yarım otobüsün geldiğini, belediye otobüsü Kocaeli'ye, Yalova Kocaeli arası. Onu gördüm. Onun normalde altmış yetmişle yolcu indirip kalktığını gördüğümden o zaten yetmişe çıkana kadar onun bana dört yüz metre olduğunu varsaydım. Benim de yolu karşıya geçmem, zebe girmem altı metre. Benim de arabamda var dört yüz kilo yük. Yani ikinci vitesten de kalkarım. Bunu kamyoncular bilir. Ben tam yola girerken hafif sağa meyilliydi. Yani o otobüsün geldiği yer. Onun solundan, sol şeritten motorun geldiğini gördüm. Lan bu geliyor. Ben bunu görerek gözlerim sağ şeritte, zaten arabamın istikameti belli. otuz beş senelik şoförlüğüm var. Ben geçtim. Ama ben geçtim ama ben normal geçtim. Yani benim için her şey normal. Ben kontrolü geçim yapmışım. Beni orada durdurup bana hakaret eden olacak olan varsa o da motorcu değil. Yarım otobüstür, halk otobüsü. Eğer beni otuz saniye veya yirmi beş saniye dinleseydi ben onun yanına geçtim. Motorla önümü kesti. Ben ona soluma geç dedim. Camdan konuşayım dedim. Neyse biz geçtikten sonra zaten bana küfür etme diyor. Videonun başında işte bilmem ne yaptığımın kamyoncusu diyor. Ama ben küfür ediyorum şöyle plakanı alacağım diyor. Baştan tahrik yaptı zaten. Oğlum bir dinle diyorum. Ben seni gördüm geçtim diyorum. Tamam mı? Bana kuralları öğretmeye kalkıyor. Tamam ben belki bugüne kadar otuz beş senedir görmediğim kurallar var. Dayı diyor sen gördün de mi geçtin? Oğlum otuz beş senedir ben zaten görerek geçiyorum hep. Yani benim kafam böyle döner. Severim mesleğimi. Ondan sonra geldikten sonra bana diyor ki benim ailem var. Bana diyor ki ailem var, tamam güzel, ben senin ağzını gözünü o yüzden kırmıyorum. Benim oğlumla yaşıtsın. Ben elli yaşında adamım. Sen hayata küsme diye senin bir tarafını kırıp sakat bırakmadım. Ama sen kaskına takmışsın kamerayı. Benim ağzımdaki çürük dişi bile çekiyorsun. Oğlum çıkar şunu diyorum. Konuşalım. Ben orada suçlu olduğumdan demiyorum ona anlaşalım.
Ben onu oradan demiyorum. Yani git gençsin. O, benim ailem var. Ondan sonra diyor ki bana ne senin oğlundan? E senin ailen varmış. Anama küfrediyorsun diyor. E sen benim anama küfretmişsin hiç suçum olmadan. E senin şimdi yanına kalacak. Sen şimdi doksan beşte bir çocuksun. Başını kuma sokmuşsun. Ve o videoyu yayınla. Adam ol. Yalova'da erkeğim diye yani dişi var. Bir de erkek var. Ama sen ne adamsın? Sen yaratıksın. Sen o videoyu yayınla. Bana ırkçılık yaptığını, senin gibi bir Trabzon'un Yalova'da ne işi var? Bilmem ne git memleketine demen, e biraz dürüst ol. Ve orada adamların geldiğini kendin mesaj yazıp Yalova'dan motorcu çağırdığını açıkla. Ben pişmanım, yapanın yanına kaldığını bilseydim ben bu çocuğu hayatına küstürür, sakat bırakırdım. Gidin sorun burada. Yaparım ben bunu. Yaparım. Yapardım, yapmadım ya. Yazık yani, ne suçu var? Ben seni tanımıyorum, etmiyorum. Ama sen git oğlum diyorum. Bana kabadayılık yapıyorsun. Kaskını çıkartıyorum, kalabalığı görüyorsun, soyunuyorsun, motoru, arabamın önüne çıkıyorsun. Mesajla Yalova'dan motorcu çağırıyorsun ya. Bu mudur adamlık? Bu nedir ya? Yapmış adam, atmış Facebook'a. Benim çürük dişimi de göstermiş. E kamyoncu barbar. Niye ben barbarım ya? Ama bilseydim ki yapılan yapılanın yanına kalıyor. Bu, ama ben burada motorculara da teşekkür ediyorum. Bana kamyoncuların vermediği desteği motorcular verdi. Hala motorcular benim dostumdur. Kırgınım, üzgünüm. Arabasına eşeği takanı yakalıyor adli vakalar, savcılar onu karakola götürüyor. Ama benim kişisel hayatlarıma saldırı yapan, beni deşifre eden, benim iş imkanlarımı kısıtlayan, ben ayda iki bin liraya geçinen bir kamyoncuyum. Avukat tutmaya param olsa zaten çoktan dava edeceğim. Dışarıda kamyoncu yalnızdır deyip otuz senemi Gebze'de şoförler cemiyetine harcadığım şoförlük esnaflarının hiçbirinden de yakınlık görmedim. Benim söyleyeceklerim bu. Yapanın yanına kalmayacak. Eğer hukukçular, adalet sistemi bana tamam kamyoncu sen kendi adaletini sağla diyorlarsa, eğer ben yarın o motoru boynuna bağlar onu Yalova'dan denize atarım. Ben de atarım, çevrem de atar. Ama ben istiyorum ki bir kişinin yüzünden motorcular zan altında kalmasın. Ben bu konuda Gebze Barosu'nun avukatlarından birisinin gelip bana yardımcı olmasını istiyorum. Bunu yaptığı yanına kalmayacak. Benim, ben kamyonumu satılığa çıkarttım. Evde benim iki çocuğum, bir eşim var. Psikolojim bozuldu. İş imkanlarım kısıtlandı. Özgürlüğüm kısıtlandı. Artık bunaldım. Psikolojim bozulmaya başladı.